Sevgili öğrenciler, demiştim ki bileşiklerden seri çözüm yapacağım. Çünkü her sene çok soruluyor demiştik. Dolayısıyla bileşiklerin seri çözümündeki ikinci kısmına geldik sevgili öğrenciler. Birinci sorumuzdan başlıyoruz. Katyon vermiş, anyon vermiş. Hangilerin formülleri doğrudur diyor. Sevgili öğrenciler, hemen kendimiz yapalım. Nitrat eksi bir, sodyum artı bir çaprazladığınız zaman sodyum nitrat şeklinde yazacaksınız. Krom artı üç, karbonat eksi iki çaprazladığınız zaman C R iki. Böyle kökler verildiği zaman ne yapacaksınız? Parantez almayı unutmayın. Bu sene ne yapabilir? Parantezi vermeden çaprazlayabilir. Dikkat et, yanlış olan odur. Parantez olmak şarttır. Sonra sevgili öğrencilere potasyum sülfatı vermiş. Bu neydi? Krom üç karbonattı. Bu da potasyum sülfat olarak ne yapılır? Söylenir. Bunu sağlayan seçenek bakıyorum Denizli seçeneğinde vardır. Evet sevgili öğrenciler, birinci sorumuz bu şekilde. İkinci sorumuz aşağıdaki bileşiklerden hangisi yanlıştır diye sormuş. Ametal ametal azot dioksit doğru. Demir değişken delikli olduğu için artı iki alır burada bak. Klor eksi bir, iki eksi bir, eksi iki sıfırlaması için artı iki alır. Artı iki aldığı için demir iki klor diye belirtmek zorundadır. Doğru. Sodyum nitrattır bu, on şekilde söylemiş. Doğru. Potasyum azotür veya potasyum nitrür demesi lazım. Bak sevgili öğrenciler, K üç N potasyum, bu ne yapmış yavrum? Tri demiş, mono demiş. Yani Latince olması gerektiğini söylemiş. Bu ametal mi ki Latince olsun? Hayır. O zaman ne diyeceksiniz? Metal ametallerde metalin adı, ametalin adı uygun ek. Potasyum nitrür veya potasyum azotür şeklinde ne yapılır? Okulur sevgili öğrenciler. Unutma bunu. Bu da alüminyum sülfürdür. Doğru. Yanlış olan seçenek Denizli seçeneğimizdir diyoruz. Evet. Yine yükseltgenme basamağı evet sorulmuş. Baktığınız zaman sevgili öğrenciler altı çizili olan diyor. Hidrojen ametale karşı artı bir alır. İlk kere artı bir artı iki sıfırlaması için eksi ikidir burada. O H'ı biraz daha şöyle ayrı açalım. Bakınız. Hidrojen ametallere karşı alacağı değerlik artı birdir. Hangi değerlikle toplayayım ki eksi bir olsun? Tabii ki de eksi iki. Bu da eksi iki, bu da eksi iki. Aynı olduğu için bunu istemiyor demek ki. Aynı şekilde bak eksi iki kükürt artı altı. Oksijen genellikle eksi iki. yedi kere eksi iki eksi on dört. Eksi iki olması için ne olacaktır? Artı on iki olacaktır. iki olduğundan dolayı burası ne alacaktır? Artı altı. Artı altı artı altı bu da gitti. Farklı istiyor benden. Bak bak farklı diyor. Buna baktık. Oksijen eksi iki alır. üç kere eksi iki eksi altı sıfırlaması için krom artı üç alır. Bakalım bu da artı üç mü? İyotatı burada açalım. İyotat bu. İyodat. üç kere eksi iki eksi altı eksi bir olması için artı beş. Hoppala. biri artı üç, biri artı beş. O zaman cevap seçeneğimiz Ceyhan diyeceğiz. Diğerlerini de irdeleyelim. İyice öğrenin. Oksijen eksi iki, hidrojen artı bir. Arseniğe ne kalır? Eksi iki artı üç. Eksi beş oldu. Sıfırlaması için artı beş. Buna bak. Eksi iki artı beş. İkisi de artı beş olduğu için hemen aynıdır diyorsunuz. Bu da oksijen genellikle eksi iki çarparsanız eksi sekiz, eksi bir olması için ne alacaktır? Artı yedi. Aynı şekilde oksijen eksi iki, ametallere karşı hidrojen artı birdi. Klor da dört kere eksi iki eksi sekiz artı bir topladın eksi yedi. Sıfırlaması için klor da artı yedi alacaktır diyoruz. Evet, cevap seçeneğimiz Ceyhan dedik.
Evet, ÖSYM'nin en çok sevdiği soru tarzlarından bir tanesidir bu. Bak şimdi. Böyle tepkime veriyor. Tepkimeye verdikten sonra formülün ve bu herhangi bir yük değerliğini veya toplam kaç atom olduğunu, farklı kaç cins atom olduğunu veya aynı cinsin molünü gibi sorular gelebiliyor. Bakın sevgili öğrenciler, ne yapacağınızı ilk başlangıçta şöyle bir formülün ne olduğunu bulmanız gerekir. Onu nasıl yapacağız? Bak, okun altını şu şekilde bir çizin. Şimdi diyeceksiniz ki sol tarafta ne var? üç tane Y. Önce metal metal olan kısımları bir halledeceksiniz. üç tane Y burada var. Buraya bakıyorum, üç tane Y de burada var. Ne yaptı? Birbirini götürdü. Devam ediyorum. Kaç tane hidrojen var burada? iki tane hidrojen var. Buraya bakıyorum, iki tane hidrojen. iki hidrojen, iki hidrojen ne yaptı? Bunlar da birbirini götürdü. Bakıyorum buraya üç kere iki, altı oksijen var. altı tane oksijen var. Bakıyorum buraya on iki burada. Bir de burada on üç tane oksijen var. Yani on üç oksijen burada var. Şöyle altı oksijen burada var. Taraf tarafa götürürsem burada kaç oksijen kalır? on üç oksijen yerine çıkardığımda yedi tane oksijen kalır. Evet, on üç oksijenden yedi tane. Demek ki burada yedi kaldığı için ne yapmam lazım? Ne yapayım edeyim? Bunun içerisinde yedi tane oksijen olduğunu bulmam lazım. Evet, bunu unutmayacağız. Devam ediyorum. Sonra baktım iki tane X vermiş burada. Burada hiç X yok. Demek ki iki tane de X burada olacak. Yani, yani burada iki X olduğu için iki X'ten yedi oksijenden iki X ve yedi oksijen olacak olan ne vardır? Bakıyorum seçeneklerime. X iki O yedi vardır diyorum. Evet. X iki O yediyi buluyorum. Ya Bursa ya Denizli. Diğerleri ne yaptı? Bertaraf oldu. Şimdi yapacağınız şey yük denkliği. Bak bir kere eksi n eksi n. üç kere sıfır sıfır. iki kere artı bir artı iki diyeceksiniz. Sonra iki kere artı üç artı altı. üç kere eksi iki eksi altı. bir kere sıfır sıfır. Topladım, buralar sıfır. O zaman sol tarafta sıfır olacak. Bu artı iki ise ne ile toplayayım ki sıfır olsun? Eksi iki. Eksi burada olduğu için n değeri ne olacaktır? iki. iki olan seçenek her ikisinde de deniz olduğu için işaretliyorsunuz. Evet, ÖSYM'nin en çok sevdiği soru tarzıdır. Lütfen bir de kendiniz çözmeye çalışın. Evet, beşinci sorumuza bakıyoruz. X, Y vermiş. X üç S iki ile bitiyorsa iki A grubu elementidir. üç B beş ile bitiyorsa bu da yedi A grubu elementidir. Ne istiyordur? Metal metal arasında olacağından dolayı bir kere iyonik olacak. Kovalent kovalentleri hemen ne yapacaksınız? Sileceksiniz. iki A olduğu için X artı iki değerini alır. yedi A olduğu için eksi bir alır. Çaprazda X iki bileşiğini oluşturur. X iki iyonik diyen hangi seçenektir? Adana'dır. beşinci sorunun cevabıdır diyoruz. Evet. Altıncı sorumuz. Periyodik cetvelin üçüncü periyodunda bulunan. Üçüncü periyot mu demiş? Bak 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 bak. iki, on, on bir ile on sekiz arasında yer alır hocam. Evet doğru. X ile Y kovalent yapıdadır diyor. Demek ki üç A'dan sonra X ile Y. Yani dört A, beş A, altı A, yedi A. Z ile Y de iyonik yapıda. Demek ki Z bir kere metal olacak. Buralarda olacak. Z metal. X ile Y de şu an bilmiyorum. Bileşikleri burada oluşturduğu için bulacağım.
Bakalım Y burada, X burada desek. Şimdi buraya baktığım zaman Z metalse çaprazladığımda Z artı iki değerini alır. Hoppala buldum bak, iki A grubunda olan artı ikiymiş üçüncü periyotta. Yani Z iki A grubunda olan on iki atom numarasına sahip bir element. O zaman Z iki A grubunda mıdır? Bak burada evet, hemen işaretleyeceksiniz. Cevap seçeneklerimizi ne yapacaksınız? ikiye indirgeyeceksiniz. Sonra bakacağız X ile Y'ye. Şimdi buraya baktığın zaman Y'yi ben orada eksi bir aldırdım. Niye? Çaprazladığın zaman e, artı ikiye eksi bir dedim. Aslında dört A'ya eksi iki de olabilir mi? Evet olabilir. Ama yukarıdakine kovalent yapılarına baktığım zaman yine ortaklaşa kullanışacaktır. Ama şimdi elektronlar ortaklaşa kullanacaklar. Okey. Problem yok. Ama birinin artı yük birinin eksi yük olduğunda yine ne yapmamız lazım? Göstermemiz gerekir. X'e baktığın zaman Y burada nedir? Elektron ilgisi daha yüksek olduğu için eksi bir alırsa iki kere eksi bir eksi iki. X'e ne kalır? Artı iki. Yani X'e altı A grubu elementi diyebilir miyim? Neden? Çünkü eksi iki ile artı altı arasında değerini yer alabilirdi. yedi de eksi bir aldığı için her iki bileşikte de yedi A grubu diyebilirim. Hangi seçenekte bunları vermiştir? Yani sağlayanlara bakacağım. Y bir kere bir A grubu olması imkansız olduğu için kafadan gidecek. Ceyhan'ı işaretleyeceğim. Y yedi A, X de altı A diyebileceğim. Evet. Diğer seçenekteki e, şu ifadeden dolayı direkt de bulabilirsiniz. Evet. altıncı sorumuz bu şekildeydi. Şimdi yedinci sorumuza bakıyoruz. X periyodik cetvelde ikinci periyotta S blokunda yer alan. Çok güzel. O zaman X nedir sevgili öğrenciler? S blokunda yer alıyorsa ya bir A grubundadır ya da iki A grubundadır. Ne diyor? Değerli elektron sayısı iki olan bir elementtir. Hemen bu çürür. Demek ki X iki A'ymış, artı iki değerini alır diyeceğiz. E, oksijenin oluşturduğu bileşik ne kadar basit, bakın çaprazladığınız zaman X O olarak söylemesi gerekiyor. Evet. Diğer soruya baktık. Yine bir orbital verilmiş. üç S iki ile bitmiş. iki A grubu hemen artı iki alır diyeceksiniz. Bu da iki P beş ile bitmiş. Demek ki iki P beş ile bitiyorsa unutma bunu. Periyodik cetvelin en cimri elementi olan flordur o. Ve sadece eksi bir alır. Evet. X artı iki, Y de eksi bir alan bir bileşik olacak çaprazla. Çaprazlama yönteminden ne oluştu? Metal metal iyonik bağlı eksi iki oluştu. X iki bileşim oluştururlar mı? Doğru. Y sadece metallerle bileşik oluşturabilir. Y flordur. Sadece metallerle oluşturmaz. Metaller ametallerle, çünkü bu bir ametal, veya ametaller diğer ametallerle ne yapabilir? Bileşik oluşturabilir. Sadece dediği için ne olacaktır? Yanlış olan seçenektir. Diğerini okuyalım. X O metaller bazla bazik özellik gösterir. Doğru. H Y ametaller hidrojenle asit özellik gösterir. Doğru. Aralarında bileşim süreci elektrik akımını iletirler. Sevgili öğrenciler, aralarında oluşan bileşik iyonik bağlı bileşikse ve bunlara sıvı, sulu, erik, ergimiş bu kelimeleri söylüyorum ki unutmayın diye elektrik akımını iletir diyeceksiniz. Evet. Dokuzuncu sorum sevgili öğrenciler. Temel elektron dizilimi üç S iki, üç P beş ile bitiyor. Hemen son tarafa baktım. yedi, demek ki yedi A grubu. Ve üçüncü periyot olduğu için eksi bir ile artı yedi arasındaki tüm delikleri alabilir.
Diyor ki buna göre X elementin atom numarası verilen aşağıdaki elementlerden hangisinin oluşturduğu bileşiğin formülü dört atomlu olamaz demiş. Bunu istiyor. dört atomlu olmasın demiş. Bu klordu mesela, yedi A grubuydu. Eksi bir alırdı. X eksi bir aldığı zaman alüminyum artı üç alır. Çaprazda A L X üç. üç artı bir dört atomlu. P L X yani bu bir iki ametal olacağından dolayı yine aynı şekilde hangisinin elektronegisi daha yüksek? Diğerinin. dört atomlu olamaz diye sormuş. Ben bunun olma ihtimali var. Yani P on beş, beş A grubu olduğu için ne diyeceksiniz? E, eksi üç ile artı beş arasındaki değerliği alabilir diyeceksiniz. E, X de neydi? Eksi bir alıyordu. Bunun arasında ben buna artı üç aldırsam e, ortaklaşa olarak P X üç diyebilir miyim? dört atomlu oluşturabilir miyim? Kesinlikle oluşturabilirim. Artı üç değerini çünkü arasında alabilir. P X beş diyebilir miyim? Evet, bunu da oluşturabilirim. Ama dört atomlu hayatta olamaz diyor. E, olabileceğini verdiğim için bunlar gitti. Olabilir. Karbona baktığım zaman karbon artı dört, X ise eksi bir aldığı zaman C X dört olacaktır. Ve hangi bileşiği oluşturacaktır? Mesela karbon tetraklorürdür mesela bu. Kaç atomludur? beş atomludur. dört atomlu ne yapamaz? Olamaz. Cevap seçeneği bulduk ama diğerlerini okuyalım. Borla onu oluşturduğu zaman yine B X üç oluşturacaktır. Yine dört atomludur. N de N X üç oluşturacaktır. Yine dört atomludur. Bu C X dört oluşturacağından dolayı cevap seçeneğimiz Ceyhan'dır diyoruz. Evet. Hemen onuncu sorumuza bakıyoruz. Güzel bir soru. Bir kimyasal bağ oluşurken demiş açığa çıkan enerjinin büyüklüğü o bağın kuvvetini belirler. Bilgiye bak bilgiye. ÖSYM de bazen bunu yapıyor. Bilgiyi veriyor, aşağıdan soruyu soruyor. Siz de öğrenin. Bağ ne kadar kuvvetli enerjisi, demek ki açığa çıkan enerji o kadar büyükse kimyasal bağ tepkimesi o kadar büyüktür diyeceksiniz bağ kuvvetliliğinin açısından. Dolayısıyla biri kırk, diğeri otuz, diğeri yirmi. Sevgili öğrenciler, birinin eksi birinin artı olması sizi ilgilendirmez. Eksi ise egzotermik olduğunu, artı ise endotermik olduğunu ilgilendirir. Size ne eksiden artıdan? Siz sadece oradaki sayısal değere bakacaksınız. Özellikle L Y S kısmındaki entalpi soruları bu çok önemlidir. kırk mı? kırkın enerjisi daha yüksek. İşte diyor ki hocam o eksi kırk. Matematiğe göre o en küçük. Hayır efendim. Açığa çıkan enerji dediği için ne diyeceksiniz? Eksi de olsa artı olsa mutlak değer olarak düşüneceksiniz. kırkın değeri büyük, yani otuza göre o da büyük. yirmiye göre kırk olan X iki idi, otuz olan Y iki idi, yirmi olan da nedir sevgili öğrenciler? Z ikidir. Dolayısıyla en büyük olan X iki, Y iki, Z iki şeklinde hangisinde kıyaslamıştır? Adana seçeneğinde kıyaslamıştır. Buna dikkat ediyorsunuz. Evet. Yine bir Lewis yapısı neydi? Değerlik elektron sayısı kadar sembolünün yanına nokta koyulması işlemiydi. Buna baktığım zaman borun burada üç noktası olacak. Klora baktığım zaman yedi noktası olacak. Bakıyorum iki, dört, altı, yedi, iki, dört, altı, yedi, iki, dört, altı, yedi. Bu arada bir, iki, üç tane bu olur. Evet. Bu şekilde bakacaksınız, bu olur. Azota bakıyorum. Değerlik elektron sayısı beş. Hidrojene bakıyorum bir. Bakıyoruz. bir buna, bir buna, bir buna, üç, dört, beş. Azot tuttu. Hidrojende de birer tane. Bu da olur diyorsunuz.
Diğerine bakıyorum şimdi. Kükürt demiş. Kükürt elektron sayısı altı tane noktası olması lazım. Bakıyorum bak iki, dört, biri buna, biri buna beş, biri buna, biri buna altı. Dolayısıyla kükürtte altı nokta var. Tabi ortaklaşa kullanılır bak. O başka bir şey. Yani çünkü ametal ametal oktet kuralına dayanaraktan burada ne yapmış? Bileşim oluşturmuş. Bu başka. Lewis'te elektron sayısı kadar noktası var mı? Var mı? Ona bakacaksın. Evet. Bakacağın yer o arkadaş. Unutma. Flor ne olmuş? yedi A grubu. iki, dört, altı, iki, dört, altı. Kenar alanı oluşturduğu bileşiklerin yedişer olduğundan dolayı bu da sağlıyor. Her üç seçenek de doğrudur diyorsunuz. Evet. Arkadaş diyerek bir Erman Toroğlu havası yarattık. Gelelim on ikinci sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi iyonik bileşik için doğru, kovalentler için yanlıştırı sormuş. Katı halde elektrik akımını iletmezler. İyonik için doğru ama kovalent için de doğru. <laughs> Yani iletmezler her iki türlü de. Bununla alakası yok. Oluşumları sırasında bileşim meydana getiren elementlerin kimyasal özellikleri değişir. Her ikisi için de değişir. Moleküler yapılıdır. Moleküler yapılıdır. Bak burası gerçekten önemli bir soru. E, kovalent yapılı bileşikler de moleküler yapılıdır. Örnek C altı H on iki O altı gibi bir şeker örneğini vermiştim. Bu da nedir? Moleküler yapılıdır. Bunun için yanlış istiyordu kovalent için. Bu değil. Doğrudur, kovalent için de moleküler yapılıdır. Bak iyonikler elektron alışverişiyle oluşurlar. Bu iyonik için doğrudur ama kovalent için yanlış bir bilgi olduğundan dolayı cevap seçeneğimiz denizdir. Erime noktaları genellikle düşüktür. Bu iyonik bileşikler için bir kere yanlış. İyonik bileşikler iyonik bağdan dolayı ne olacaktır sevgili öğrenciler? Erime ve kaynama noktaları yüksek olacaktır. Evet, on ikinci sorumuz da bu şekilde. Evet. Şimdi on üçüncü sorumuzu okuyalım. Ben de şarjörümü doldurayım hemen. Uç bitti. Hemen şarjörü doldurayım. Bu arada on üçüncüyü okuyun sevgili öğrenciler. Evet. Aşağıdaki maddenin hangisinde yoğun fazla taneciklerini bir arada tutan çekim kuvveti yanlış verilmiştir demiş. C H üç O H yani metil alkolü vermiş. Bak bak nasıl çiziyorum. Evet. Çizim yapamayanlar için gelsin bu. Benden sevgili öğrencilerime çizgisel gösteremeyenleri hemen gösterdik. Bakınız. Fon elementleriyle ne yapıyor? Bak fon elementlerinden oksijen var. Hidrojen oluşturduğu için hidrojen bağı demiş. Hemen ne diyeceksiniz? Doğrudur diyeceksiniz. C H dört apolar molekül olduğu için ne diyeceksiniz? Van der Waals çizelim mi? Bak şöyle çizilir. Bunu daha önce anlattığım, molekül geometri dersinde anlattığım var var. Her şey var. Bak asit. Asitler ve alkollerde olurdu. Bak onu da çizeyim buraya. Bu asiti çizemeyenlere gelsin. Evet. Bu şekilde şöyle oksijen, şöyle hidrojen dersem, ondan sonra şöyle yazarsam, bakınız bu da asit için arasındaki etkileşim, gördünüz mü?
Bak yukarıdaki alkol, şu metandı, şu da asit için arasındaki neyi gördünüz? Hidrojen bağını gördünüz. Evet. Gelelim C O iki. C O iki de buraya göstereyim. C O iki bu şekilde çizilir. Bir önceki videomda da anlatmıştım. C O iki apolar moleküldür. Apolar molekül olduğu için Van der Waals'tır. Dipol dipol olması için polar olması lazımdı. Cevap seçeneğimiz Denizli. Mesela aşağıdaki H C ile farklı çekim kuvvetleri olduğundan dolayı, farklı cins ametaller polar kovalent bağ olduğundan dolayı, polarlık özelliğinden dolayı dipol dipol demiş. Bak bu da doğrudur. Evet, cevap seçeneğimiz Denizli. on dört. Bak allotrop sorusu güzel bir soru. Karbonun allotropları olan elmas, grafit, yani bunlar karbon allotropu. Hangileri yanlıştır demiş. Okuyalım. Atomlarını bir arada tutan bağ kuvvetleri farklıdır. Çünkü allotroplarda fiziksel özellikleri nedir sevgili öğrenciler? Farklıdır. Fiziksel özellikleri farklı olduğundan dolayı bağ kuvvetleri ne de olacaktır? Farklı olacaklardır. Evet. Bu doğru. Oksijen oluşturdukları aynı formüle sahip bileşiklerin kimyasal özellikleri farklıdır. Bak sevgili öğrenciler. Karbon, elmas yazıyorum şuraya. Artı diyorum, oksijen diyorum. Ne oluşturur? C O iki. Karbon, grafit diyorum. Elektriği az ileten grafitle tepkimeye sokuyorum. Ne oluşturuyor? Karbondioksit. Bakın sevgili öğrenciler, karbondioksitin bileşim formülü aynıysa bunların toplam proton sayıları ve elektron sayıları ne olacaktır? Aynı olacaktır. E bunlar aynı olduğundan dolayı kimyasal özellikleri farklıdır demesi ne olacaktır? Yanlış. Çünkü nedir? Aynıdır. O yüzden şöyle cümleleri kullananlar bazı kitaplarda yazıyor. Geçen bir öğrencim yine mesaj attı. Ya hocam allotroplarda fiziksel ve kimyasal özellikleri farklıdır yazmış. Cümle öyle olmayacak. Allotrop maddelerde kesinlikle fiziksel özellikleri farklı ama genellikle kimyasal özellikleri aynı. Şimdi kimyada genellikle deniyorsa vardır bir istisna. Unutma bunu. Genellikle kimyasal özellikleri aynı, tabii farklı olan özellikler kimyasal özellikleri de vardır diyoruz. O yüzden kesinlikle farklıdır kimyasal özelliği diyenler yanılıyorlar. Lütfen dikkat edin. Bak fiziksel özellikleri farklı dedik ya. Öz kütleleri farklı, uzaydaki dizilişleri farklı, A örgülü katıdır. Bak bu önemli. İyonlaşma enerjileri orta değerde olan dört A grubu. Çünkü bir A en küçük, sekiz A en büyük. Orta değerde olan dört A grubudur. Bunlar da A örgülü katılardır. Bak bu da doğru bir cümledir. Yeni bir bilgi öğrendiniz. Evet, böyle diğerlerini eleyerek de ne yapıyorsunuz? Yeni bilgiler öğreniyorsunuz. Evet, on beşinci sorumuza geldik. on beşinci sorumuza geldik. Ne vermiş? Etil alkol su çözeltisi baz özelliği göstermez demiş. Evet. Karbondioksit sulu çözeltisi asit özelliği gösterir demiş. Evet. Öbürü de baz özelliği. Ya bu bilgileri zaten biliyoruz. Bu bilgileri biliyoruz. Bilmeyen öğrencilerim tekrarlasın. Alkol baz özelliği göstermez. Doğru. Karbondioksit asit özelliği gösterir. Doğru. Suya attığın zaman çünkü ne oluşturacaktır bu? Suyun içerisinde H iki C O üç oluşturacaktır. Bak. Hidrojen iyonu artırmış. Ne yapar o zaman? Asit. N H üç suyun içerisine atarsan amonyum hidroksit oluşturacaktır. Bak ne oluşturmuş? Baz. Gördünüz mü? Oradan bileceksiniz. Buna göre verilen bilgilerden hangilerine ulaşılabilir? Bu da önemli ha. Yani yukarıda verilenle aşağıda bilgi doğru verilmiştir ama yukarıdaki verilen bilgilerle alakasız oluyorsa ona yanlış diyeceksiniz bak. Bu tür soruları böyle çözeceksiniz sevgili öğrenciler. Yukarıdaki bilgilere dayanarak ulaşılabilir demiş. Bir okuyalım şimdi. Yapısında O H grubu taşıyan her madde baz değildir. İşte örneği.
İşte örneği. Gördünüz mü? N H üç için değil de pardon. O H için söylüyorum. O H grubu içermesine rağmen baz özelliği göstermez. Bak ulaşılabilir. Yapısında hidrojen bulundurmadığı halde ha, bazı maddeler asit özelliği gösterebilir. Şimdi bakıyorsunuz hidrojen yok ama ne özellik gösteriyor suya attığın zaman? Asit özelliği gösteriyor. Bak gördünüz mü? Ulaşılabilir. Şimdi ilk söylediğimiz yapısında O H bulundurmadığı halde bazı maddeler baz özelliği gösteriyor. O da N H üç için bak. Yani yukarıdaki üçünü özetleyen bir bilgidir. Evet, güzel bir şey tekrarlamış olduk, öğrenmiş oldunuz sevgili öğrenciler. Gelelim on altıncı sorumuza. Kuvvetli asit ve kuvvetli bazların sulu çözelti aşağıdakilerden hangisi ortak değildir diye sormuş. Bak hem asit hem baz için istiyor. Çinko amfoter olduğu için hem asitle hem bazla hidrojen gazını oluşturur. Doğru. Kimyasal tepkime çeşitli videomda anlattım. Tekrar izleyebilirsiniz. Önemlidir o video çünkü. Elektrik akımı iletme. Bak kuvvetli asit kuvvetli baz çok iyi elektrik akımı iletirken zayıf asit zayıf baz ona göre az iletir. Dolayısıyla iletir mi? Ortaktır. Evet. Alüminyum metali ile bak o da amfoter metal. Aynı olduğu için bu cümle hemen doğru. Nötrleşme tepkimesi verirler mi? Asitler bazlarla bazılar asit verirler. Hepsi doğru gidiyor şu an. Mavi turnusol kağıdının rengini değiştirme. Rengini değiştirdiği zaman aynı renge mi ulaşıyor bunlar? Asitlerde maviyi kırmızıya çeviriyor. Bazılarda da kırmızıyı maviye çeviriyor. Kırmızı ile mavi ortak mı? Değil. O yüzden ne yapacaksınız sevgili öğrenciler? Edirne'yi işaret